Evet, Isparta Aksu Sorkun Barajı'na geldik. Güzel bir mera. Alabalık oltalarımızı attık. Evet, alanımız da çok güzel.
Çay kaynadı mı?
Attık da balık alamadık.
Murat Erçakır kardeşimle geldik.
Alamadık balığı.
Mustafa hocam çayı demliyor özel ızgarasında.
Şu arkadaşa emanet ettik. Acemi.
Evet hocam.
Yaklaşık 2 saattir çay demlemeye çalışıyor. Bakın yanına geldim, su kaynadı.
Hocam işte bu iş sanat işi hocam. Herkes yapamaz ki.
Cenabet benim oltaların yanında durma sen ya. Balık vurma.
Ya hocam olmayacak bu balıkçı ya. Bu balıkçı olmayacak sayın hocam.
Abi balıkçı adam, temiz ahlaklı adam dedik. Ama bu eğiteceğiz bunu.
Evet. Hocam ocağımız çok güzel. Senin ızgara küçük mü aynı mı hocam ızgaralarımız?
Aynı aynı.
Aynı mı? Evet hocamın baltası, mini baltası. Küçük ama icraatı büyük. Murat kardeşim merayı beğendin mi?
10 numara mera hocam. Kaç oldu? 2 tane mi aldık?
3 balık oldu ama birini alabildik.
Ha, birini mi aldık?
Hiç önemli değil. Ortam çok güzel. Kamışların, makineler güzel, su güzel.
Üçüncü günü.
Karşıda çok güzel bir mera var. Geçen hafta oradan çok güzel balık aldığı.
Bunlar bizi hızlıca geçtiler, oraya indiler.
Evet, aldığı söyleniyordu. Güneş karşıya doğmaya başladı. Evet, güzel balık zıplıyor. İnşallah Murat, Mustafa Hocam ve ben güzel av yapacağız bugün. Durum onu gösteriyor. Allah izin verirse güzel balık alacağız diye umuyoruz. Evet. Yine oltalarımın yanına gidiyorum. Öğlen sıcağında bile güzel bir gölge, alan, oturma. Bir ağaç parçası kırılmış suyun içerisinde. Çok güzel bir gölgelik alan. Oltamızı buraya koyduk. Göl kamışımı hazırladım. Şamandıralı sistem. Ama sirpoşumuz alamadık balık. Biraz sonra onu da atacağım. Berkleylerimizi taktık. 3 defa aynı oltadan çok kısa bir alandan 5-6 metrelik bir pozisyondan geldi balığımız. İnşallah yine aynı seviyede tekrar aksiyon yaşarız. Evet, bir balığımız daha zıpladı. Güzel bir zıplama oldu. İnşallah oltaya gelir şamandıramız. Tam video çekerken bir balık aksiyonu görürsek o da çok güzel olur. Yakaladığımız alabalığımızı sepetimize attık. Sepetimizde duruyor. Gölde çok güzel balık zıplıyor ama olta aksiyonumuz çok fazla yok şu an. İnşallah biraz sonra o aksiyonlara karşılığını alacağız diye düşünüyorum. Çok güzel bir mera. Tekrar görüşmek üzere. Hobidaşlarımız rastgele diyoruz herkese.